Dört temel başlık sayıyorum. Birisi resmi ideoloji, ikincisi vatandaşlık meselesi. Bu konuda dediğim gibi özellikle M H P'nin e, tavrı biraz daha farklı. Üçüncü konu B D P'nin talebi ve buna bağlı başka farklı maddelerde de var bu. Sadece vatandaşlık maddesi, e, eğitim hakkı maddesinde değil, ana dilde eğitim meselesi. Bir çerçeve tartışma başlığı da bu. E, dördüncüsü de din hürriyeti. Din hürriyeti konusunda tabii C H P ile anlaşabilmemiz mümkün değil. C H P bugünkü anayasada altmış birde olan e, o din hürriyetini değil de daha çok din hürriyetini tanımayı değil de daha çok din hürriyetini sınırlamayı, manipüle etmeyi hedefleyen bir madde tasarımı. Aynen seksen iki Anayasası'nın yirmi dördüncü maddesi gibi veya altmış birin on dokuzuncu maddesi gibi. Anlaşabilmek mümkün değil burada. Bu dört başlık altında muhtemelen yedi sekiz madde olabilir. Bunun dışındaki maddelerde, başkanlık sistemini kenara bırakarak bunu söylüyorum, mutabakat sağlamamız büyük ölçüde mümkün. Yani dört başlık altında mutabakat çıkmaz benim kanaatime göre. Peki çıkmazsa ne olacak? Aslında başka formüllerimiz var. Bunları dillendiriyoruz yavaş yavaş. Birisi şu formüllerden. Komisyon mutabakatla karar veriyor. yüz otuz madde yazacağız diyelim. yüz yirmisini mutabakatla yazdık. Bu yüz yirmi maddeyi mutabakatla yazdığımız maddeyi mutabakatla geçirelim, kenara koyalım. Mutabık kalmadığımız on madde, bu dört başlık altında diyelim. Bununla ilgili komisyon kaç farklı paket çıkartabilir? Ona bakalım. Dört parti var, dört tane ayrı paket çıkabilir mesela. Veya anlaşırlarsa, yakınlaşırlarsa partiler üç olabilir bu paketler. Bunları referanduma sunalım. yüzde elliyi geçeni mutabakatla geçirmiş olduğumuz o ilk metne ekleyelim. Böylece anayasa ortaya çıksın. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Türkiye'nin bu bahsettiğim temel başlıklar, dört başlık, Türkiye'nin iki yüz yıldır tartıştığı konular zaten. Nihai kararı millet versin. Başka bir yere gitmiyoruz zaten. Millete gidiyoruz. Nihai kararı versin. Baştan buna başkanlık sistemini de siz bu paketin içine sokarsınız, olur da geçer diye karşı çıktılar. Bunun üzerine dedik ki biz başkanlık sistemini bu gecekondu usulü kapkaççılıkla falan böyle bir yerlere sokalım da geçirelim çaktırmadan diye düşünmüyoruz. Biz bu sistemin gerçekten Türkiye'de tartışılmasını, bilgiyle tartışılmasını istiyoruz. Tartışıldığı zaman bu sistem millet bunu benimseyecektir diye inanıyoruz, düşünüyoruz. O bakımdan böyle bir şey yapmayız dedik. Gerekirse başkanlık sistemini buraya koymadan Hangi başlıkların bulunacağı konusunda da mutabakat sağlayarak bu paketleri yapabiliriz. Buna biraz sıcak bakmaya başladılar. Biri bu. Bir başka alternatif, belki bunu çok ciddi alternatif olarak bulmayanlar olabilir ama mutabık kaldıklarımızı yazalım. Mutabık kalmadığımız konularda ise seksen iki Anayasası'nın mevcut metinlerini benimseyelim. Ama ortaya yeni bir anayasa çıksın, sivil iradeyle yapılmış bir anayasa çıksın. Bizden sonra anayasa yapacak olanlar tekrar acaba siviller Türkiye'de anayasa yapabilir mi? Bu yoksa sadece darbe dönemlerine mahsus mudur tartışmasını bir daha yaşamasınlar. Bir anayasa yapılmış olsun, bu iki bin on üç anayasası olsun. Daha sonrakiler daha ileri bir anayasayı yapsınlar. Bu da bir formül. Bu da olmadığı takdirde belki dört parti birden değil ama içlerinden iki partiyle veya bir partiyle mutabık kalarak bir metin düşünülebilir. Bu da olmadığı takdirde AK Parti yeni anayasa konusundaki kararlılığını göstererek tek başına da olsa bir metni meclise teklif olarak sunacak anayasa konusunda e, ısrarımızı bu bakımdan sürdüreceğiz inşallah. Şimdi gelelim başkanlık sistemine. Çok kısa, biraz uzattım, üzerinde duracağım ama bununla ilgili bir daha geniş bir toplantı talep ediyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de parlamenter sistem var. Parlamenter sistemin temel özelliği şu. Seçime gidiyorsunuz, oy kullanıyorsunuz, bir parlamento seçiyorsunuz. Hükümet, hükümet yok. Hükümeti siz seçmiyorsunuz. Parlamentoyu seçiyorsunuz. Parlamento kendi içinden bir hükümet çıkartıyor. Yani parlamentoyu hükümet çıkartıyor. Doğrudan millet oy kullanarak hükümet seçmiyor. Bu parlamenter sistem. Bugün itiraz edenler diyorlar ki e, Türkiye'de işte yüz yıla yakın bir zamandır parlamenter sistem var. Oturmuş, yerleşmiş bir sistem. Onun için parlamenter sistemden niye vazgeçiyoruz? Parlamenter sistem var da Türkiye'de oturmuş, yerleşmiş mi acaba? İşte bin dokuz yüz sekizde başlamış, sonra ne olmuş? İttihat Terakki darbesi olmuş. Gitmiş bin dokuz yüz yirmilere kadar. yirmi ile yirmi üç arasında, yirmi üçün işte Mayıs'ına kadar falan parlamento çalışmış, parlamenter sistem. Ondan sonra bu sefer tek parti düzeni başlıyor. bin dokuz yüz elliye kadar fiilen tek parti düzeni devam etmiş. elli ile altmış arası demokratik düzen kesinti. Daha sonra bin dokuz yüz yetmiş bire gelmişiz, yine bir kesinti. yedi sene sonra darbe olmuş tekrar, üç yıllık bir kesinti. Daha sonra da düşük yoğunluklu darbe süreci yaşanmış. Ben onu o şekilde ifade ediyorum. Evet, hükümet var, seçim var falan ama temel kararlar konusunda işte Milli Güvenlik Kurulu üzerinden asker ve sivil bürokrasinin baskısı var. Bu bakımdan parlamenter sistem Türkiye'de e, uygulanmış, kağıt üzerinde var ama yerleştiğini iddia etmek Türkiye'de siyasi tarihe baktığımızda mümkün değil bir kere. O bakımdan Türkiye'de parlamenter sistem uygulanmış, iyidir, alışıkız demek yanlış bir tez.
Bir kere. Tabii parlamenter sistemin en temel problemi Türkiye ile ilgili de vesayetçi sistemin işleyişine imkan sağlaması, temel oluşturmasıdır. Düşünün mesela bin dokuz yüz yetmiş üçte Cumhurbaşkanı seçilmiş Fahri Korutürk. Nasıl seçilmiş? Fahri Korutürk kim? Siyasetin neresinde yer alan bir adam? Türkiye'de devlet meseleleriyle ilgili ne görüşleri olmuş Fahri Korutürk'ün? Var mı tanıyan? Yok. Niye seçilmiş? Çünkü on iki Mart darbesinin müdahalesini yapanların bir aday önerisi, dayatması var meclise. Meclis de ona karşı çıkmak istiyor ama kendi adaylarına karşı çıkamıyor meclis. Yine asgari dört yıl, beş yıl olan ülkeler de var. Demek ki istatistiki olarak bir seçim dönemi bir hükümette geçirilememiş. Niye? Koalisyonlar dolayısıyla olmuş bu. Eğer ülkede koalisyon hükümetleri varsa zayıf hükümet oluyor, parlamentoya muhtaç hükümet oluyor, büyük ölçüde bağımlı. Parlamento içi dengeler dolayısıyla da bürokrasinin ciddi ölçüde bir ağırlığı oluyor hükümet süreçlerinde. Bir başka problem ise eğer parlamentoda bir siyasi parti büyük bir çoğunluk sağlıyorsa, kahir ekseriyet sağlıyorsa hükümet kolay, hükümet istikrarlı oluyor ama bu sefer parlamento zayıf oluyor. Parlamentonun yasama süreçleri ve denetleme süreçleri işlemez hale geliyor. Hükümet parlamentoya hakim oluyor. O zaman da bu sefer yasama güçler zayıflamış oluyor, parlamento zayıflamış oluyor. Hangi açıdan bakarsanız bakın parlamenter sistem özellikle siyasi gelenekleri yerleşmiş, tarihi bakımdan bir takım temellere, kurumsal temellere sahip ülkelerde iyi işliyor. İngiltere gibi, Almanya gibi. Başkanlık sistemi ise aslında temelde İngiliz sisteminin rasyonel halidir. Bakın bu konuda başkanlık sisteminin teorik temellerini ilk defa Montesquieu'nun O Kanunların Ruhu kitabında görüyoruz. Kuvvetler ayrılığını anlattığı bölümde. Diyor ki parlamento çok kişiden oluşmalıdır yasama organı. Çünkü çok kişi demek çok fikir, fazla fikir demektir. Ama e, yürütme gücü tek kişiden oluşmalıdır diyor. Karar verecek, icraat yapacak. Fazla kişi olursa ihtilaf çıkar diyor. İcraat yapılamaz diyor. Bu bölümün başlığı nedir Montesquieu'nun kitabında? İngiliz sistemidir bölümün başlığı. Yani İngiliz sistemini okumuş ve buradan kendisi rasyonel olarak başkanlık sistemini çıkarmış. İngilizler siyasi gelenekleri dolayısıyla sistemlerini terk etmiyorlar. Başkanlık sisteminde parlamento ayrı, başkan ayrı seçiliyor. Başkan o bakımdan güçlü, yürütme güçlü olduğu için bürokratik e, müdahalelere, vesayetçi müdahalelere maruz kalmıyor. Tam aksine başkan bürokrasi üzerinde hakimiyet kurabiliyor. Bitiriyorum. Tamam, bitiriyorum. Onun için değerli arkadaşlar, başkanlık sistemi Türkiye'nin yaşadığı başarısız parlamenter tecrübenin bir ürünü olarak karşımıza çıkmıştır.
İlk defa dile getiriliyor da değil. bin dokuz yüz altmış dokuzda Milli Nizam Partisi'nin parti programında var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bunu Forum Dergisi çerçevesinde yeni anayasa önerisinde dile getirmişler. seksen iki Anayasası hazırlanırken bu konu tartışılmış uzun uzun, başkanlık sistemi konusu. Daha sonra rahmetli Özal, daha sonra Demirel dile getirdi bunu. Şimdi geriye dönüp baktığımız zaman siyasi tecrübesi olan birçok kişi muhalefette iktidarda bulunmuş, bu sistemin Türkiye için doğru olduğunu düşünüyor. Başkanlık sistemiyle ilgili daha geniş soru cevaplı bir toplantıda bunu daha detaylı anlatabilirim. Ama bizim önerimiz e, Türkiye'deki sistemle ilgili, hükümet sistemiyle ilgili tecrübelerden, parlamenter sistemin yanlışlarından ortaya çıkan Türkiye için hayırlı olduğunu düşündüğümüz bir tekliftir. Başkanlık sistemi teklifi. Diğer partiler buna niye karşı çıkıyorlar? Çok basit. Başkanlık sisteminde hükümet olabilmek için ya birinci turda ya ikinci turda yüzde elli oy almak lazım. C H P'li bir aday alabilir mi? Alamaz. M H P'li aday da alamaz. Bir araya gelseler de alamazlar. Ancak bir aday çıkartmaları lazım ki zihniyet olarak AK Partili ama üye değil, AK Parti'nin üyesi değil. Ancak öyle bir aday belki tutabilir memlekette. Ama o zaman da yine ortaya çıkan başkan AK Partili olacak zihniyet itibariyle. Yani bunlar ebediyen iktidar olmak, koalisyonlar dolayısıyla şimdi o şansa sahipler. İktidar olma şanslarını kaybedecekleri için başkanlık sistemine karşı çıkıyorlar. iki bin on beşten itibaren benim kanaatime göre parlamenter sistem içerisinde de iktidar olma şansları kalmayacağı için, ümitleri kalmayacağı için, yine AK Parti yüzde ellinin üzerinde bir oyla iktidara geleceği için artık parlamenter sistemde hükümet ümitlerini kaybedecekler ama bu sefer parlamenter sistemin zararlarını görmeye başlayacaklar. Bu sebeple değerli arkadaşlar hem anayasa sürecine sahip çıkmamız hem de başkanlık sistemiyle ilgili teferruatları, bizim önerimizi doğru bilmemiz gerekiyor. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı şöyle bir açıklama yapmıştı sürecin başında. Biz parlamentosuz sistem istemiyoruz demişti. Başkanlık sisteminde parlamento olmadığını zannediyormuş mesela. Öğrendiler. Biz bu teklifi verdikten sonra bu mesela öğrenildi. Büyük bir kazanım. Türkiye'deki ana muhalefet partisi başkanı bunu öğrenmiş oldu. M H P için farklı şeyler. Bunu daha geniş anlatmaya çalışacağım. Ee, bu e, dar vakitte biraz Divan Başkanı'nın da müsamahasıyla bunları arz edebildim. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Daha geniş bir toplantıda konuşmak, buluşmak ümidiyle. Hayırlı akşamlar.
Çok değerli hocamıza açıklamalarından dolayı çok geniş malumattan dolayı çok teşekkür ediyoruz değerli hocam. İnşallah Genel Başkan Yardımcımız, değerli hocamızla önümüzdeki günlerde tekrar özellikle başkanlık e, süreciyle ilgili ve yeni anayasa çalışmalarıyla ilgili tekrar sadece